Biz bazen lacivert, bazen de sarıyız. Republic of Fenerbahçe'nin asil kanaryaları.
Aslanlar kükredi arenada, estiler, gladyatörler geldi, seslerini kestiler. Toz duman oldu, ortalık karıştı, bütün dünya altı Kasım'la tanıştı.
Bu şarkı bize, asil Fenerbahçe'ye, bütün fanatiklere, doğan bebeklere. altı Kasım hatırası bizden size. Sarı laciverti çekemeyenlere. Goller yağacak diye söylemiştik biz size. Tuncay Şanlı ezip geçecek dememiş miydik? Türkiye yarım düzine, gerisinden bize ne? Goller bizden size hediye. Dönüp de bakma geriye, altı tane gol bizden size hediye.
Hoş geldin cehenneme Kadıköy'e. Aslanlar kükredi arenada, estiler, gladyatörler geldi, seslerini kestiler. Toz duman oldu, ortalık karıştı, bütün dünya altı Kasım'la tanıştı. Aslanlar kükredi arenada, estiler, gladyatörler geldi, seslerini kestiler. Toz duman oldu, ortalık karıştı, bütün dünya altı Kasım'la tanıştı.
on iki numara altmış beş bin bomba, hazırız patlamaya. Ama burada her şey dostça, kozlar paylaşılsın sahada. Salah da burada, Alex de Souza. Samba samba Anelka, iki tane bomba. Brezilya, Fransa hepsi burada. Saraçoğlu'nda bizim arenada. İşte budur Fener, rakip falan tanımaz. Kanarya bu kimseden korkmaz. Anlamaz Yılmaz, Fenerbahçe solmaz.
Hoş geldin cehenneme Kadıköy'e. Aslanlar kükredi arenada, estiler, gladyatörler geldi, seslerini kestiler. Toz duman oldu, ortalık karıştı, bütün dünya altı Kasım'la tanıştı. Aslanlar kükredi arenada, estiler, gladyatörler geldi, seslerini kestiler. Toz duman oldu, ortalık karıştı, bütün dünya altı Kasım.